Akıllı birisi atına binmiş gidiyordu. Yol kenarında uyumakta olan birisinin de ağzına yılan kaçmak üzereydi. Atlı yılanı ürkütüp kaçırmak ve adamı kurtarmak için atını koşturdu fakat yetişemedi. Tutup o adama kırbacıyla birkaç kere vurdu. Uyanan adam darbelerin acısıyla bir ağacın altına kadar kaçtı. Oraya bir hayli çürük elma dökülmüştü. Atlı bunları ye diye emretti. Beyim dedi adam, ben sana ne yaptım? Eğer bana hakikaten kastın varsa vur kılıcı öldür. Sana çattığım saat ne uğursuzmuş. Ne mutlu senin yüzünü görmeyene. Dinsizler bile kimseye sebepsiz böyle yapmazlar. Bir yandan da lanetler okuyor, beddua ediyordu. Ya Rabbi cezasını sen ver diyordu. Atlı ise onu dövüyor, koş diyordu. Atlı adam epeyce bir zaman koşturdu. Nihayet adamın safrası kabardı, yediklerini kusmaya başladı. Bu arada yılan da çıktı. Adam yılanı görünce atlının ayağına kapandı. Sen bir rahmet meleğisin dedi. Ne mübarek saatmiş ki seni gördüm. Sen beni analar gibi ararken ben eşekler gibi kaçıyordum. Durumu biraz olsun bilseydim sana bu kadar kötü sözleri söyler miydim? Sükût ederek kızgın göründün, hiçbir şey söylemeksizin kafama vurmaya başladın. Bağışla. Atlı şöyle cevap verdi. Eğer ben biraz olsun sana hali çıtlatsaydım derhal ödüm patlardı. İçindeki yılanı bilseydin ne elma yiyebilir, ne koşabilir, ne de kusabilirdin. Sen bana söverken ben gizlice Ya Rabbi işimi kolaylaştır diye dua ediyordum. İşte bu akıllının düşmanlığıdır. Akıllının düşmanlığı ahmağın dostluğundan yeğdir.